Bizimkiler beni çöpte bulmuşlar. Ya çöpe küflü ekmek atılır, çürümüş meyve atılır, yırtık papuç atılır da çocuk atılır mı be? Atılıyormuş demek. Bizimkiler almış çöpten beni. Mercan annem, Ali babam olmuş. Zıpkınla Sabit de abilerim olmuşlar. Aile olmuşuz.
Yavaş! Yavaş geliyor. Geliyor terlik geliyor.
Sokakta onlardan çalınan her şeyi bana vermiş bu aile. Sevgiyi, şefkati, en çok da güveni.
Sakın, sakın Gülayşe, hayır.
Neşeleriyle sarıp demişler ki bana, korkma, biz varız, seni bırakmayız. Şimdi desenize bana, ben bu aileyi nasıl üzeyim, nasıl bırakıp gideyim?
Ateş Kuşları yakında ATV'de.